Kendi kütük evinizi inşa etmek son derece tatmin edici bir deneyim olabilir. Doğayla iç içe size özel bir yaşam alanı sunar. Kütük evler, doğal ahşap yapıları sayesinde sıcak ve davetkar bir atmosfere sahiptir. Aynı zamanda enerji tasarruflu ve çevre dostu olma potansiyeline de sahiptirler. Kendi evinizi inşa etmek, tüm süreci kontrol etmenizi ve hayallerinizdeki evi yaratmanızı sağlar. Kütük evlerin birçok avantajı vardır. Ahşap, doğal olarak yalıtım sağlar. Bu da evinizi kışın sıcak, yazın serin tutmanıza yardımcı olur. Bu da enerji maliyetlerinizde tasarruf etmenizi sağlar. Kütük evler ayrıca dayanıklıdır ve sağlam bir şekilde inşa edildiklerinde uzun yıllar dayanabilir. Doğal güzellikleriyle bilinirler ve çevrelerine kolayca uyum sağlarlar. Ancak bir kütük ev inşa etmek zorlu bir iştir ve dikkatli bir planlama ve özveri gerektirir. Projeye başlamadan önce sürecin tüm aşamalarını ve bunlarla ilgili işçiliği anlamak önemlidir. Bu rehber, kendi kütük evinizi inşa etmeniz için adım adım bir süreç sağlayacaktır. Kendi kütük evinizi inşa etmek, zorlu ama ödüllendirici bir iştir. Doğayla iç içe, size özel bir yaşam alanı yaratma fırsatı sunar. Doğru planlama ve hazırlık ile hayallerinizdeki kütük evi inşa edebilir ve rahatlığının ve güzelliğinin tadını yıllarca çıkarabilirsiniz. Kütük ev inşa etmeye başlamadan önce dikkatlice planlama yapmak çok önemlidir. İlk adım, eviniz için uygun bir arazi seçmektir. Arazinin düz mü yoksa eğimli mi olacağına, su kaynaklarına yakınlığına ve çevredeki manzaraya karar vermeniz gerekecektir. Araziyi seçtikten sonra evin büyüklüğü ve düzeni de dahil olmak üzere eviniz için bir plan yapmanız gerekecektir. Birçok farklı kütük ev planı mevcuttur veya ihtiyaçlarınıza göre özelleştirilmiş bir plan oluşturabilirsiniz. Ardından gerekli tüm izinleri yerel yetkililerden almanız gerekecektir. Bu izinlerin alınması zaman alabilir. Bu nedenle inşaata başlamadan önce bu sürece başlamak önemlidir. İzinlerle birlikte projenizin su ve elektrik gibi temel hizmetlere erişimi olması gerekecektir. Son olarak, inşaat için ihtiyaç duyacağınız tüm araç ve malzemeleri toplamanız gerekecektir. Bu kütükleri, keresteleri, çimentoyu, çatı malzemelerini ve pencereleri ve kapıları içerir. Gerekli tüm araç ve malzemelere sahip olmak, inşaat sürecinin sorunsuz ve verimli olmasını sağlayacaktır. Bu hazırlık aşamaları, kütük evinizin başarılı bir şekilde inşa edilmesinin temelini oluşturacaktır.
Kütük evinizin temeli sağlam ve dayanıklı olmalıdır. Temelin tipi, toprak koşullarına ve evinizin tasarımına bağlı olacaktır. Yaygın temel türleri arasında betonarme temeller, döşeme temeller ve şerit temeller bulunur. Temel inşa edildikten sonra kütükleri yerleştirmeye başlayabilirsiniz. Kütükler, boyutlarına ve şekillerine göre dikkatlice seçilmeli ve en iyi uyum ve stabilite için kesilmelidir. Kütükleri birbirine sabitlemek için çeşitli bağlantı teknikleri kullanılabilir, örneğin çentikler, dübeller ve metal bağlantı elemanları. Kütük duvarlar inşa edildikten sonra, çatı sistemini çerçevelemek için kirişleri ve makasları takmanız gerekecektir. Çatı tipi, evinizin tasarımına ve kişisel tercihlerinize bağlı olarak değişebilir. Yaygın çatı türleri arasında beşik çatılar, kırma çatılar ve düz çatılar bulunur. Çatı çerçevesi tamamlandıktan sonra üzerine kontrplak veya O S B levhaları takmanız ve ardından seçtiğiniz çatı malzemesini, örneğin asfalt zona, metal çatı veya kiremit gibi malzemeleri yerleştirmeniz gerekecektir. Evin hava koşullarına dayanıklı olması için kütükler arasında oluşan boşlukların uygun şekilde kapatılması gerekir. Bu, kalafatlama veya yalıtım malzemeleri ve hava bariyerleri kullanarak yapılabilir. Kapatma, hava sızıntılarını önlemeye ve evin enerji verimliliğini artırmaya yardımcı olur. Ardından pencereleri ve kapıları takarak evin dışını tamamlayın. Kütük evler için ahşap veya vinil gibi çeşitli pencere ve kapı stilleri mevcuttur. Enerji tasarrufu sağlayan ve evin genel estetiğine uygun pencereler ve kapılar seçin. Son olarak evin iç mekanını zemin, duvar ve tavan kaplamaları ekleyerek tamamlayın. Elektrik tesisatı, sıhhi tesisat ve ısıtma gibi hizmetleri de kurmanız gerekecektir. İç düzenlemeler için çok çeşitli malzemeler ve kaplamalar arasından seçim yapabilirsiniz. Bu nedenle evinizin genel stili ve rahatlığıyla uyumlu olanları seçin.